Herkese selam. Şubat ayı 0 kilometre otomobil kampanyalarını anlatmaya devam ediyorum. Bundan öncesinde yarın Türkiye otomotiv pazarı için önemli bir gün. Çünkü Ocak 2025 0 kilometre araç satış rakamları açıklanacak. Bu satış rakamlarında rekorların kırıldığı sürecin ardından yüzlerin gülmediği bir verinin ortaya çıkması bekleniyor. Yani satış rakamlarının önemli ölçüde düşmüş olması bekleniyor. Bu nedenle 0 kilometre otomobil pazarında 2025 yılı büyük bir ihtimalle tüketicilerin yılı olacak. Otomobil satın almak isteyenler uzun zaman sonra ilk kez önemli fırsatlarla karşılaşacak gibi görünüyor. Elbette bir değişim olmadığı takdirde. Neyse, kampanyalara baktığım zaman Skoda markası bu ay için önemli bir şey yapmış durumda. Önemli derken burada gidip yetkili satıcı ve bayileri ziyaret etmeniz gerekiyor. Çünkü birçok marka artık bu şekilde bir duyuru yapıyor. Fiyatları internet sitesinden ya da sosyal medya hesaplarından açıklamıyor. Yetkili satıcı ve bayilerimizi ziyaret edin diyor. Bu önemli bir açıklama. O nedenle Skoda'nın kampanyasını da size anlatacağım. Skoda şöyle bir şey yapmış. Hem 2024 hem de 2025 modeller için kampanya açıklamış. Baktığım zaman öncelikli olarak 2024 modeller için açıklanan bilgilere bakalım. Skoda Kamiq Premium 1.5 TSI 150 PS DSG ve Monte Carlo donanım seviyelerinde geçerli. 150.000 TL 12 ay 0.99 faiz fırsatı demişler. Skoda Octavia için 200.000 TL 12 ay 0.99 faizli kredi demişler. Kodiaq 2024 Kodiaq için tüzel müşterilere özel 1 milyon TL 12 ay %2,99 faiz fırsatı açıklamışlar. Gene 2024 model Scala için 150.000 TL 12 ay 0.99 faiz fırsatı açıklamasını yapmışlar. 2025 modellere geldiğim zaman işte burada dikkatimi çeken şeyler oldu. 200.000 TL 12 ay %0,99 faizle Skoda Scala demişler. 2025 modellerden söz ediyoruz. Skoda Kamiq Premium 1.5 TSI 150 PS DSG ve Monte Carlo donanım seviyelerinde geçerli. 200.000 TL 12 ay 0,99 faiz fırsat demişler. 2025 model Skoda Kodiaq çok özel fiyat avantajları ile Skoda showroomlarında demişler. Skoda Superb için de aynı şeyi kullanmışlar. Çok özel fiyat avantajları ile Skoda showroomlarında demişler. Bu iki model biliyorsunuz bu markanın amiral gemileri, gerçekten de övgüyü hak eden modeller. Hem Kodiaq hem de Superb için çok özel fiyat avantajları demişler. Bu modeller ilginizi çekiyorsa bence gidip bir Skoda yetkili satıcısına bakmanız iyi olabilir. Baktığım zaman listede açıklanan fiyatlarda 2024 model fiyatı 2.493.900 TL, 2025 model fiyatı 2.599.900 TL'den başlıyor. Bahsettiğim model Skoda Superb. Kodiaq modeline baktığım zaman 2024 model fiyatı 2.753.900 TL'den başlıyor. 2025 model fiyatı 2.849.900 TL'den başlıyor.
Skoda böyle bir şey yapmış durumda. İlginizi çekiyorsa Kodiaq ya da Superb modeli, bence bir Skoda yetkili satıcısını, bayisini ziyaret edin. Oradan gerekli detaylara ulaşın. Hoşçakalın.